Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yaman. Bugün yine Didim Akbük'teyiz. Hafta sonu cumartesi bugün size çok güzel bir villa tanıtacağım. Ultra lüks, Akbük'te çok eşi benzeri olmayan, fiyat açısından da biraz şok olacağınız çok güzel bir villa getirdim arkadaşlar. Ama fiyatı sorarsanız bana göre fiyatı eder, değer yani, ama pazarlığımız da mevcut. Fiyata gelmeden önce özelliklerden bahsedeceğim, lokasyondan bahsedeceğim. Ondan sonra fiyatı söyleyip hızlıca içeri alana geçiş yapacağım. Arkadaşlar ultra lüks bin üç yüz metrekare arsa payı üzerine kurulu dört adet villadan oluşuyor. iki adet villamız aşağıda, iki adet villamız yukarıda. Ben bugün size eşyalı, özel mimarilerle döşenmiş hazır olan villayı tanıtacağım arkadaşlar. bin üç yüz metrekare e, arsa payı üzerine kurulu dört villa. üç yüz yirmi beş metrekare arsa payı. Her bir villanın arkadaşlar özel havuzu mevcut. Denize sekiz yüz metre bir mesafemiz var. Merkezi lokasyondayız. Akbük, Akbük'te e, her yere yine yürüme mesafesinde, denize yürüme mesafesinde çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir villadayız arkadaşlar. Size biraz villanın özelliklerinden bahsedeceğim. Bazılarını unutabilirim çünkü çok özellikli bir villa. E, akıllı ev sistemi, merkezi alarm sistemi, merkezi yangın sistemi, merkezi kalorifer sistemi, yine klimalarımızda merkezi, hemen arkamda görmüş olduğunuz bu siyah çerçevenin içinde, çerçeve diyeyim artık ona, siyah gördüğünüz üzere bu korkuluklarla çevrilmiş merkezi klima sistemimiz de orada. Yani her odanın klima motoru arkasında değil. Bütün klimaların motoru burada toplandı arkadaşlar. Yani özenle yapılmış, işçiliğinden tutun malzemesine kadar A kalite, A işçilik, özel malzemelerle yapılmış muhteşem bir villa arkadaşlar. Şöyle bir, burası bizim villamızın giriş alanı. Çok geniş bir veranda alanı mevcut. Ben size bugün üst taraftaki villayı tanıttım. Dediğim gibi drone videolarından göreceksiniz arkadaşlar. İki villamız üstte, iki villamız altta. Manzara açısından dolayı e, ve bazı farklı mimarilerden dolayı aşağıdaki villalarla üstteki villaların fiyatı farklı arkadaşlar. Fiyatımız yirmi beş milyondan başlıyor. yirmi dokuz milyona kadar hareket ediyor arkadaşlar. Benim size göstereceğim hazır eşyalı, döşeli, dayalı döşeli yirmi dokuz milyon arkadaşlar. Pazarlığımız var, tekliflere açığız, araba takas, istediğiniz gibi pazarlık yapabiliriz arkadaşlar. Ee, o konuda içiniz rahat olsun. dört adet villamız var ama yirmi beş milyonlu isterseniz onlar da bir aşağıda. Yine hemen hemen aynı zaten arkadaşlar. Oradan da pazarlığımızı yapabiliriz. Burası otopark girişimiz. Veranda alanımız, yani giriş alanımız devasa büyüklükte geniş arkadaşlar. Buraya çok rahat şekilde iki tane üç tane aracınız sığabilir. Burası bizim otopark girişimiz, yaya girişimiz mevcut. Dilerseniz burayı komple bir veranda alanı yapabilirsiniz. Üstü kapalı çardak alanı, barbekü alanı, istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz. Villamızın çevre alanı çok geniş. Yaklaşık iki yüz metrekareye yakın net kapalı kullanım alanına sahip. dört artı bir. iki odası ebeveyn banyolu olmak üzere toplamda dört tane W C banyosu bulunan ultra lüks muhteşem bir villayla sizlere geliyorum. Hazırsanız içeri giriş yapalım.
Çelik kapımız çok ağır. Kameraman şimdi Duygu Hanım biraz tırnakları kırılmasın diye kapıyı ben kapatayım aslında. Kapımız biraz ağır. Arkadaşlar içeri alana girdiğimiz zaman burası triplex. Kottan dolayı bir kademede aşağıda bulunuyor arkadaşlar. Videolardan, yani drone videolarından çok net anlayacaksınız. Geniş bir holümüz var. Burada güzel bir boydan boya vestiyer alanımız var. Dediğim gibi iki yüz metrekareye yakın kapalı kullanım alanına sahip. Aslında bu villada benim çok konuşmama gerek yok. Zaten videoda kalitesiyle, malzemesiyle, işçiliğiyle anlayacaksınız. Ben biraz susarsam aslında Duygu Hanım zaten size çok rahat bir şekilde gezdirecek. İlk, ilk önce şu odadan başlayalım hemen. Ben hemen şöyle köşeye geçeyim. Çok güzel mimariyle döşenmiş muhteşem bir villa. Şuna bakar mısınız? Yani keşke benim olsa diyorum ben diyorum yani keşke benim olsa. Çok güzel bir deniz manzaramız var. Yatağınızdan kalktınız, muhteşem bir deniz manzarasına uyanıyorsunuz. Birçok odamız yine e, deniz manzarasını alıyor ama aşağıdakiler bir tık almıyor. Yine üstte yine deniz manzaramız mevcut. Arkadaşlar çerçevenizden tutun vazolarınıza kadar, yani klimayı, yatağı falan saymayacağım artık. Devasa genişlikte. Oturma grubu bile mevcut yatak odasında, o kadar geniş. Spot aydınlatmalarımız. Yani çok aslında konuşmama gerek yok benim ya bu villada. Çok anlatmama gerek yok. Ortak W C banyoyu çekelim. Birçok villada tanıttığımız yatak odasıyla eşdeğer genişlikte aslında. Baktığımızda. Bu ortak W C banyolardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen öbür yatak odamıza geçelim. <clears throat> Yan taraftaki yatak odamız kadar geniş olmasa da devasa genişlikte bir yatak odamız var. Yine burada klimamız, aksesuarlarımız, her şeyimiz mevcut. Şöyle geçelim, bir de öbür açıdan alalım. Gayet geniş arkadaşlar. Fransız balkon, ya buraya güzel bir giyinme dolabı yerleştirilmiş. Ve döşenen eşyalar da arkadaşlar sıfır A kalite. Özellikle e, bu evi dizayn ederken de evin eşyalarını yerleştirirken özel mimarla çalışan çok güzel bir işçilik olmuş. Yine burada akıllı ev sistemimiz mevcut. İçeri alana giriş yaptığınızda, eve giriş dediğinizde bütün panjurlar açılıyor arkadaşlar. Evden çıkarken de evden çıkış dediğinizde bütün sistemi kapatıp, yani kapanması gereken sistemleri kapatıp otomatik panjurları kapatıp evden çıkış yapabiliyorsunuz. Üst katta yine iki tane ebeveyn banyolu yatak odamız var. Ondan sonra salon ve mutfak katına gideceğiz. Merdiven aralıklarımız çok geniş. iki üç tane insanın yan yana çok rahat bir şekilde yürüyebileceği muhteşem bir genişlikte. Yine güzel bir aydınlatmaları mevcut. Güzel bir yatak odasına gelelim. Asıl yatak odası bu bence. Ebeveyn banyosu, giyinme dolu alanı ayrı. Güzel bir, muhteşem bir deniz manzarasına sahip. Güzel geniş bir balkonu var. Şöyle ebeveyn banyosunu çekelim istiyorsanız şu alanı çekelim Duygu Hanım. Şöyle içeri girin. Şöyle gördüğünüz gibi zaten burası bizim giyinme alanımız. Hemen burada da bir ebeveyn banyomuz mevcut.
Burada da zaten şu manzaraya bakar mısınız? Uyandınız. Şöyle bir balkona geldiniz. Takımımız hazır. Kahvenizi yaptınız. Şöyle bir manzarada, böyle bir havada güne merhaba demek gerçekten de bu fiyatı ister. Bence. Şimdi yan tarafta bir odamız daha var. Orası da ebeveyn banyolu arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki villaların yirmi beş bin olma sebebi arkadaşlar, yani dediğim gibi biraz manzara. Onlar bir tık aşağıdaki kotta kalıyor. Burada da çok güzel bir yine ebeveyn banyolu yatak odamız mevcut. Yan taraftaki manzara kadar olmasa da buradan da yine bir tık köşeden manzara alıyoruz aslında ama dayalı döşeli hazır. Yani çok da konuşmama gerek yok aslında. Bir de şu ebeveyn banyosunu çekelim. Ben şöyle çekileyim. Siz doya doya gezin. Gördüğünüz üzere yaklaşık iki yüz metrekareye yakın net kapalı kullanım alanına sahip bir villa. Yine arkadaşlar bu şimdi bahçe alanına çıkacağız. Orada birkaç eksikliklerimiz var. Birkaç gün önce siz de biliyorsunuzdur zaten Türkiye genelinde çok e, inanılmaz bir fırtına gerçekleşti. Yine burada Akbük'te sel vesaire felaketlerimiz olmuyor çok şükür. Ama yine ufak tefek dışarıda binanın dış kısmında yani e, bahçe duvarlarında birkaç arızamız oldu. Onlar onarılacak. Yani dediğim gibi villaya girdiğinizde herhangi bir gözünüze takılan bir şey olsa direkt hemen onarılıp düzeltilip teslim edilir. Amerikan mutfak salon alanına geldik. Burada yine bir ortak W C banyomuz var alt katta. En alt kata geldik arkadaşlar. Burada da bir W C'miz var. Nereden başlasak, nereden başlasak Duygu Hanım? Artık siz karar verin. Şimdi arkadaşlar çok geniş bir, burası Amerikan mutfak da aslında kısmi Amerikan mutfak diyebiliriz. Devasa genişlikte. Gördüğünüz gibi mutfak alanımız çok geniş. Yani şöyle söyleyeyim, altı kişilik devasa bir yemek takımı, yemek masası hazır. Ekstra burada çok güzel bir e, bar diyelim buna. Ayrı bir kahve alanı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada kahvenizi, çayınızı hazırlayıp hiç mutfak alanında da uğraşmadan burada da hazırlayıp direkt masanızda veya salonunuzda vakit geçirebilirsiniz. Mutfak alanımız çok geniş. Aşırı geniş bir mutfak alanımız var. Şöyle bir salon alanına geçiş yapalım. Yani salon alanında zaten mutfağın bir iki katı diyebiliriz arkadaşlar aslında. Gördüğünüz üzere E, aydınlatmalar çok hoş. Çok hoş bir aydınlatma kullanılmış. Arkadaşlar e, işçiliğiyle, kalitesiyle, malzemesiyle tek tek muhteşem işlenmiş. Yani kusursuza yakın diyebiliriz. Hiçbir zaman kusursuz bir şey yoktur aslında ama kusursuza yakın muhteşem bir villa. Buradan havuz alanını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Havuz alanına çıkabiliyoruz. Havuz alanında yine oturma takımımız, oturma alanlarımız mevcut. Bahçe alanlarımız çok geniş. Nereden çıksak şurayı mı gösterelim? Çünkü burada bir bahçe alanımız var. Bir de havuz alanımız var. Şöyle arkadaşlar. Buradan çıktığımızda zaten havuz alanında geçiş yapabiliriz aslında. Burada şöyle ben köşe alana geçtiğimde çok büyük bir bahçe alanı bırakılmış bize. Ön tarafta çünkü havuz alanımız var. Bu tarafa da bize bahçe alanı bırakılmış. Böyle süslenmiş ama siz isterseniz bunları kaldırıp yeşil çim peyzaj alanı olarak da kullanıp süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şurada palmiye ağacımız yerleştirilmiş orta, orta alana. Bahçe alanı bence yeterli. Çok da e, evin dört yanını bahçe alanı olarak bırakmamışlar ama çünkü o bahçeyle uğraşmak da biraz vakit ister, güç ister. Bu alan bence bahçe olarak bize yeterli. Havuz alanı geç yapalım. Fırtınadan dolayı bahsettiğim şeyler de bunlar arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı bir fırtına geçirdik. O yüzden bunlar tekrardan onarılacak. O yüzden siz kusura bakmayın. Tekrar onarılıp size teslim edilecek. Havuz alanımız L şeklinde dönüyor. Bence bir villaya yetecek kadar geniş bir havuz arkadaşlar. Tekrardan bu alana geldiğimizde şöyle havuz alanında güzel bir oturma takımımız mevcut. Şezlonglarımız burada. Havuz alanında da çok rahat bir şekilde doya doya vakit geçirebilirsiniz. Mutfak alanından, salon alanından, az önceki tanıttığımız salon alanından da çok rahat bir şekilde havuza ve oturma alanına çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan havuzdan dahi de yine deniz manzaramız mevcut. Gördük mü bunu? Onu da bir çekelim. Buradan da yine iki bina arasından da deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Ön cephedeki villayı da seçebilirsiniz. Onun önü daha açık. Burayı da seçebilirsiniz. yirmi beş milyon istiyorsanız aşağıdakilerle de pazarlık yapabiliriz. yirmi beş milyondan burası yirmi dokuz milyondan pazarlık yapılacak. Ben size hali hazırda eşyalı diye burayı göstermek istedim. Villamız bu şekilde arkadaşlar. Denize sekiz yüz metre mesafedeyiz. Merkezi konumdayız. Saydım zaten merkezi alarm sistemi, yangın sistemi, kalorifer sistemi merkezi bunlar. Akıllı ev sistemi, iki yüz metrekareye yakın kapalı kullanım alanı, üç yüz yirmi beş metrekarede arsa payı üzerine kurulu. Muhteşem bir villa, ultra lüks. yirmi dokuz milyondan pazarlıklı. E, araç takaslarını açığız. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar beğenirseniz teklif iletin. Sakın yirmi dokuz milyona takılmayın. Belli olmaz, pazarlığımızı yaparız. Ne kadar pazarlık yapacağını biz de bilemiyoruz ama mutlaka güzel bir pazarlık yaparız arkadaşlar. Köşede numaram var. İstediğiniz zaman bana oradan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler, kendinize iyi bakın.